Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Erbaa'da yeni bir akımı başlatıyoruz. Ee, takipçim kadar çöp topluyorum akımı. Bugün tarihi Boğazkesen'e geldik. Ee, biliyorsunuz ki buralarda insanlar piknik yapıyorlar fakat e, kimse çöplerini toplamıyor. Biz de bir nebze olsa burayı gün gün temizlemeye çalışacağız. Ee, bakalım neler olacak. Buraya bir ekibimizle geldik. Bir sekiz dokuz kişiyiz. Hep beraber bakalım bir yerden başlamaya çalışacağız. İnşallah bu videoyu görüp e, bizim gibi buralara gelip temizleyerek video çekip paylaşanlar da olur. Böyle böyle yayılırsak inşallah her yer tertemiz olacak. Evet arkadaşlar, girişte e, çekmiştik alanı. Bayağı pisti. Bir de şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi burayı tertemiz, gerçekten oturulabilir bir hale getirdik. Yani şöyle tarihi bir güzelliğimizin yanını çöplerle doldurmak hoş olmuyor. İnşallah bundan sonra gelen arkadaşlar da e, videoyu görürlerse çöplerini toplayıp öyle giderler, temiz bırakırlar. Teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.